Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün bin dokuz yüz doksan dokuz model Opel Astra bir nokta altı Ecotek aracı inceliyoruz. Aracımız bir nokta altı litre benzinli ve, e, atmosferik bir motora sahip. Ecotek olarak geçen motor, e, teknolojisi var bunda. Biraz daha ekonomik, biraz daha, e, yakıtı verimli olarak yakıyor. Yani motor gücüne göre, dönemine göre biraz daha ekonomik diyebiliriz. Ama tabii ki günümüzdeki araçlara göre birazcık, e, teknolojik olarak geri kalsa da bile bence gayet iyi, yeterli bir araç diyebiliriz. Aracımız arkadaşımız Gürkan'a ait. Gürkan da şu anda, e, hemen burada hastaneye geldik. Orada bir ufak tefek feza, e, fizik tedavi işlemi var orada. Onu halledecek. Ondan sonra gelecek, beraber gideceğiz. Arabayı buraya gelirken kullandık. Bence gayet güzel, konfor olarak kesinlikle fena değil. Hani bu araçlarda dönemine göre birazcık ses izolasyonunun zayıf olduğunu söyleyenler falan vardı ama bence Astra'da öyle bir şey kesinlikle yok. Yani bu arabada yok, bilmiyorum. Ee, belki aracın kazası belası olur, bir şey olur, sıkıntısı olur veya işte içindeki bu izolasyonlarında falan sıkıntı olmuştur. Bu motor kısmında keçeler falan var. Onlar belki yıpranmıştır. Motor sesini içeri verebilir ama bu araçta biz gelirken kesinlikle öyle bir şey hissetmedik. Aracımızın teknik özelliklerinden biraz bahsedeceğiz ama teknik özelliklerine geçmeden önce kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa kanalımıza da abone olurlarsa seviniriz. Aracımız bir nokta altı litre on altı valfli atmosferik bir motora sahip. Aracımızın motoru yüz beygir güç üretiyor ve yüz elli Newton metrede tork gücü var. Aracın boş ağırlığı, e, bin yüz kilo civarında. Sıfırdan yüz kilometre hıza çıkması on bir nokta beş saniye gibi, yani on bir buçuk saniye gibi sürelerde gerçekleşiyor. Maksimum hızı da yüz seksen sekiz kilometre. Ama tabii ki, e, aracın yaşı itibariyle bu son hızları değişebilir veya işte, e, hızlanması fark edebilir. Aracımız üç yüz bin kilometreyi, e, yeni aştı. Yani üç yüz dört bin kilometre falan. Tabii ki L P G'si de var bu aracın ama L P G bu araca daha yeni takıldı. Yani, e, L P G'den dolayı motorda bir, çok fazla bir yorgunluk yok. Aracın motoru da gayet iyi, çalışması da gayet güzel. Tabii teknik verilerine göre söyleyeceğim ben bu yakıt tüketimini ama bu kullanıma göre muhakkak ki değişecektir. Ama, e, teknik verilerine göre şehir içinde dokuz nokta altı litre, şehir dışında beş nokta altı litre, ortalamada da yedi nokta bir litre gibi yakıt tüketimi var bu aracın. Arka tarafta, e, dört yüz altmış litre gibi gayet yeterli bir bagaj kapasitemiz var. Aracımız gördüğünüz gibi zaten sedan bir araç. Ondan dolayı bagaj kapasitesi de dört yüz altmış litre gayet iyi diyebilirim. Tabii günümüzdeki araçlarda daha büyük bagajı, e, ölçüleri olanlar da var, daha ufaklar da var ama bu bence normal bir değer diyebiliriz. Tabii koltukları yatırdığımız zaman, e, bin litreler civarı bir bagaj kapasitemiz de olacaktır. Dört camımız otomatik, A B S var, hidrolik di-, direksiyonumuz var. Ön tarafta disk, arkada kampana frenlerimiz var. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ön taraftan şöyle bir bakalım.
Aracımız dediğimiz gibi sedan bir araç. Görünüş olarak da bence gayet güzel. Ön taraftan da baktığımız zaman zaten görüyoruz. Bence günümüzdeki araçlara göre de fena değil. Döneminde de zaten yirmi beş yaşında bir araç ama bence gayet güzel, diri bir araç. Halojen farlarımız var, lambalarımız. Bunda sis lambası yok. C D modellerde var. Hava menfezlerimiz, tamponlarımız gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Ön tarafta bir Opel marka logosu var. Ön camımız da gayet iri. Aerodinamik yapısı güzel. İki tane sileceğimiz var. Yan taraflarda on beş inç jantlarımız var. Lastiklerimiz Michelin. Enerji yüz seksen beş altmış beş on beş jantlarımız, lastiğimizin ölçüsü arkadaşlar. Yan çamurluğumuzda sinyalimiz var. Aynalarımız elektrikli ve ısıtmalı. Marşpiyellerimiz gayet güzel, şık, siyah, plastik. Kapı çıtalarımız, kapı kollarımız aynen göründüğü gibi bu şekilde arkadaşlar. Arka tarafa doğru da geçelim. Şöyle. Arka tarafı birazcık yüksekçe. Bu, e, aracımızın bagajını içeriden açamıyoruz. Arka tarafta bagaj kapağında gördüğünüz gibi Opel yazısı. Ortada Opel logosu var. Astra bir nokta altı on altı valf. Yani bu on altı valf Ecotec denilen motor var bunda. E şurada şunu da gösterelim. Gördüğünüz gibi burada bir lambamız var. Plakamızı aydınlatıyor. Yani karanlıkta da plakamız gözüksün diye. Tamponumuz gene gövde rengi. Şöyle bir bagajımızı açalım. Bagajımız da bu şekilde arkadaşlar. Gayet büyük, geniş, dört yüz altmış litre gibi güzel bir değere sahip. Şurada böyle bir çekmek için, kapatmak için bagajı şeyimiz var arkadaşlar. Kayışımız var. Görüyorsunuz, çekiyoruz ve buradan böyle kapatıyoruz. Aracımızın arka camı da bu şekilde. Şu ortada bir tane stop lambası var. Bir tane radyo antenimiz var. Kapı açılışımıza da bir bakalım şöyle. Gayet iyi arkadaşlar. Yani yirmi beş yaşında bir araç olmasına rağmen bence gayet güzel, derli toplu bir araç. Kapı içi malzeme kalitesi de gayet güzel. Buralar yumuşak bakın. Yani sadece ön koltuk, sadece ön kapılarda değil, arka kapılarda da bunlar yumuşak. Şu kısımlar kumaş. Kol dayaması var. Cebimiz var. Camımız otomatik. Aracın dört camı otomatik. Arka kapıda bir tane hoparlör var. Bir tane de tweeter var. Gayet güzel. Sadece bu arabanın eksiği arkadaşlar diyebiliriz ki arka tarafta ka-, e, baş dayaması yok. Koltuklarımız falan bunlar kılıf tabii ki. Koltuklarımız yatıyor gene aynı şekilde. İkili ve tekli olarak üç koltuğumuz, üç kişilik koltuğumuz yatıyor. Arka tarafta çok fazla bir, e, büyük tümseyimiz yok diyeceğim ama bence biraz da var arkadaşlar. Çok da ufak değil. Yani arkaya üç kişi oturursa ortadaki bence çocuk olursa rahat eder. Yetişkin de ayağını buraya koyarsa diğer arkadaşları biraz rahatsız eder ama arkada oturuş pozisyonu falan da gayet güzel arkadaşlar. Dar değil yani arkası. Ee, ön koltuğu bayağı geniş bir şekilde ayarladık. Ama arkada gene şu anda da bayağı bir genişçe oturuş pozisyonu var. Hatta şöyle bir oturup göstereyim size. Şu anda ön koltuğu ben kendime göre ayarlamıştım. Dizimin mesafesi bayağı iyi. Kafam üstünde de gayet güzel böyle bir kocaman bir boşluk var yani. Gördüğünüz gibi dört parmağım rahat sığıyor yani.
El tutamaklarımız var böyle. Gördüğünüz gibi. Burada bir e, askılığımız var. Gayet güzel arkadaşlar. Aracın arkası bence e, oturma alanı olarak gayet iyi. Şöyle ortadan da baktığımız zaman görüş açısı da böyle. Bu şekilde. Hemen şurada bir tane küllüğümüz var. Şurada bir cebimiz var. Az önce demiştik koltuklarımız kılıf arkadaşlar ama kılıflar da güzel, yani böyle perişan kılıflar değil. Şöyle ön tarafa doğru da şimdi bir geçelim. Ön kapı arkaya göre biraz daha ağır ama açılış hassasiyeti falan gayet güzel. Bir de bakın şu koltuk şey e, ön kapı kademeli olarak açılıyor. Bakın şöyle bakın kademe kademe duruyor bakın. Gördüğünüz gibi mesela normalde birçok yirmi beş yaşındaki araca şöyle kapıyı az bir şey itelediğiniz zaman hemen kapı tak diye gider. Hatta durma, hiç durmaya kapılar da var yani. Ön kapının ön kapımızın malzeme kalitesi de aynı arkadakiyle aynı. Hiçbir fark yok. Burası kumaş, şuralar yumuşak e, malzemeden yapılmış. Dört camımız otomatik. Buradan bir çocuk kilidimiz var. Arka camları buradan e, kilitleyebiliyoruz. Aynamızı buradan ayarlıyoruz. Sağ sol iki aynamız da otomatik. Böyle çok iri olmayan bir cebimiz var. Şurada hoparlörümüz var. Burada bir tweeter'ımız var. Aracımızın koltuğunun şekli de böyle arkadaşlar. Yani yan kavramaları falan fena değil. Gayet güzel, yeterli. Şurada bir kirko kolumuz var. Kol, koltuğumuzu aşağı yukarı ayarlayabiliyoruz. Sırtımızı buradan ayarlıyoruz. Yatırıp kaldırabiliyoruz. Koltuğumuzu buradan ileri geri alıyoruz. Aracımız manuel arkadaşlar. Şuradan da ön kaputumuzu açıyoruz. Burada böyle bir cep var arkadaşlar. Şöyle. Şurada direksiyonumuzun görüntüsü de bu şekilde. Gayet güzel. Üç kollu sportif bir direksiyon. Aracımızın farlarını buradan açıyoruz. Ee, farlarımızın yüksekliğini, alçaklığını da buradan ayarlayabiliyoruz. Şurada arka sis lambalarımız var. Buradan da bu ön göstergemizin lambalarını ayarlıyoruz. Yani ışığını uzun yola çıktıysak böyle aşağı doğru alıp gözümüzü rahatsız etmesin diye karanlıkta aşağı doğru alırsak daha mantıklı olur. Ama şimdi yukarı alalım ki gözüksün. Sinyal kolu. Solda sinyal kolu, sağda silecek kolumuz var. Direksiyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Airbag var direksiyonumuzda. Ön torpidomuz da gayet güzel, yumuşak. Göstergemizde solda e, hararet göstergesi. Onun hemen yanında motor devri. Burada hız göstergesi, sağda da yakıt göstergesi var. Ön torpidomuzda gene burada saatlerimizi, saatimizi görebiliyoruz. Hava menfezlerimiz. E, sonradan takılma bir teybimiz var. Sıcaklık ayarı, fan devri falan filan. İşte burada da klima var. Burada bir cebimiz var. Küllüğümüz böyle açılıp kapanıyor, kapaklı. on iki volt çakmaklığımız, manuel vitesimiz var. beş ileri bir geri. Burada L P G zımbırtısı var arkadaşlar. Göstergesi. <laughs> Daha doğrusu zımbırtı deyince el frenimiz de bu şekilde arkadaşlar.
Aracın ön tarafı böyle. Şurada bir torpidomuz var. Torpidomuzu da buradan açıyoruz. İçinde de gördüğünüz gibi bir sürü aracın bütün evrakları burada. Araç yirmi beş yaşında ama hala bütün evrakları duruyor. Hatta aracın kullanımla ilgili bir e, orada V H S mi nedir o videolardan var. Şey var yani e, video kaseti var diyelim. Burada sağ tarafta güneşlikte ayna var. Sol tarafta yok tabii ki bu. Şöyle gösterelim. Buraya da ruhsat falan koymak için bir kısmımız var. Lambalı tavan lambamız. Aynamız bu şekilde. Aracın tavanı da gayet güzel, tertemiz göründüğü gibi. Bu şekilde aracımız arkadaşlar bence gayet güzel. Ee, şu an bu araç Gürkan arkadaşımıza ait ve bu aracı satmayı düşünüyor. Daha doğrusu araç alım satım işleri yapıyor kendisi. Arabanın kilometresi üç yüz bin. Yani araba bel altı boyalı ama güneş yanıklarından dolayı boyalı. Yani arabanın çok öyle bir önemli kazası belası yok. Öndeki tamponlar farlara varana kadar hepsi orijinal. Yani araç orijinal, tamamı neredeyse orijinal diyebiliriz. Ufak tefek işte bir boya hariç. Arabada başka bir sıkıntı gözükmüyor. O da boyada dediğimiz gibi güneş yanığı. Yani bunlar olacak şeyler. Çünkü yirmi beş yaşında bir araba. üç yüz bin kilometreye kadar e, L P G takılmamış. üç yüz bin kilometreden sonra L P G takılmış. Aracın şu an kilometresi de e, üç yüz dört bin. Yani dört bin kilometredir. Araç L P G ile birlikte benzinle çalışıyor. bir altı on altı valfli gayet güzel, iyi bir araç. Aracımızın içini dışını çektik. Teknik özelliklerden biraz bahsettik. Aracımızı iyi kötü bir tanıdık. Şimdi aracımızı kullanıyoruz. Yolda gidiyoruz. Değil mi Gürkan Bey? <laughs> Conti Gürkan. Nasıl?
Niye öyle söylüyorsun abi? Conti monti yani.
Ne diyeyim hacı yani?
Ek, ek, burada burada ama
Conti demeyeyim de ne diyeyim? Baksana güneş gözlüğüm bile var. Belmondo gibi.
güneş güneş gözlüğünü taktım çünkü gözlerim hassas abi.
Hassas değil mi senin cildin?
Yani gözlüklerim de Ray-Ban bu arada yani.
Vallahi Ray-Ban gözlük kullanıyor arkadaşlar. Görüyorsun. Arkadaş kalite ya. Kaliteli <laughs> şey.
Çok kalite.
Evet.
Arabanın bu arada konforu görüyor musun? Bak yaylanmayı, sistemi harika, süspansiyon mükemmel arabada.
Ya şimdi şöyle mesela bende de biliyorsun hani Xsara var işte, o da doksan sekiz model. Yani bu o dönemin araçları gerçekten bu konularda gerçekten çok iyi. Yani e, aracın süspansiyon yapısı olsun, e, aerodinamik yapısı olsun değil mi? Mesela daha konfor olarak daha iyi. Böyle esnek arabalar yolda giderken özellikle eski kasa Mercedesler falan, şimdiki arabalarda Mercedeslerde o tat yok yani.
Tabii canım. Kes. Yok. O, o sistemi alamıyorsun, o tadı alamıyorsun.
Bak şu an mesela bozuk yollardan geçiyoruz. Mesela geçtik. Az önce geçtiğimiz yerler çoğu yerler e, araya, ara sokaklara girdikten sonra maalesef ki her tarafı kazıyorlar ve bozuk yollarda gidiyorsun. Ama bu araçlarda mesela çok fazla belli olmuyor. Zaten hani aracımız C segmenti bir araç. Yani düşük segmentli bir araç değil ama bence gene de e, yirmi beş yaşındaki araca göre gayet iyi. Bunlarda yedek parça servis sıkıntısı falan var mı?
Hiçbir problemi yok. Yedek parça çok rahat ulaşabiliyorsun. Yani öyle bir problemi, sıkıntısı yok. Bütün parçaları da var. Hani zaten doksan sekizde çıktı bu kasa, G kasa. Herhalde iki bin dokuz iki bin ona kadar üretti diye biliyorum ben.
Yani bir Tofaş grubu, Fiat grubu gibi yaygın servis ağı yok ama gene sonuçta Alman arabası değil mi? Mesela gittiğin her yerde bu aracın hemen hemen Anadolu'da da mesela yani çoğu yerde bu tarz araçların servisleri var. Zaten bu dönemin araçlarına genelde diğer araçlara bakanlar da bakıyor herhalde değil mi?
Yani. Ya aslında bir tercih meselesi. Şimdi şöyle söyleyeyim abi bak. Ee, hani bir, şu an bir ortalama bir Ege'yi almaya kalksan ortalama beş yüz bin lira civarında, beş yüz, beş yüz elli, dört yüz elli, beş yüz elli civarında.
Aynen.
Şimdi arasında bir fark var araçların. Yani birisi yeni, birisi güvenli, daha kaliteli. Mesela bu araba üzerinden konuşayım. Eski, he eski, eski biraz teknolojik derken Egea'da olan her şey bunda da var.
Teknolojik şey yok onlarda o kadar.
A B S var, klima var, yol bilgisayarı var, elektrikli ayna var, ısıtmalı ayna var. Yani birçok şey bunda da var. Yok değil ama model olarak eski. E, Bir de hani böyle bir yeni araba alma hissi oluyor insanlarda. Ama ben bir laf var ya, yeninin adı var, eskinin tadı var.
Tadı var. Ee, aynen.
<laughs> O civarda. Yeninin adı var, eskinin tadı var diye.
Aynen ben de mesela az, az önce de dediğimiz gibi mesela eski araçlara biniyorsun gerçekten hani böyle esnekliği e, şeyi yani hissiyatı falan gerçekten güzel ama tabii bakımlı ve temiz araçsa.
Aynen o hesap. Tabii canım, bakım bakımını eksik etmeyeceksin.
Araba araba bazen eski araba alıyorsun sanayiyle serviste şeyle dost oluyorsun ya tamircilerle dost oluyorsun artık yani.
Aman aman aman. Allah korusun. Allah korusun.
Enseye tokat gerisi diye biliyorsunuz işte yani o hale geliyorsunuz her gün sanayidesiniz.
Şey, eee,
Alacağınız araç bakımlı olacak abi.
çok dikkat ya. Ben sana bir şey söyleyeyim abi. Kesinlikle ve kesinlikle bak, ben benzinli arabada kilometreye takılan bir insan değilim. Arabaya gerçekten bakım yapmışlarsa, düzgün, kaliteli bir bakım yapılmışsa arabaya bakım yaptırdım demekle de iş bitmiyor.
Evet.
Yani bakımı düzgün yapmaları lazım. Hani şimdi bizim hani sözü meclisten dışarı götürüyoruz X X firmalara atıyorum. beş tane cıvata çıkartıyor, üç tanesini takıyorlar.
Aynen öyle. Yani bu araç sence aile aracı olarak kullanılabilir mi reis?
Kesinlikle.
Değil mi? Arkada dört yüz altmış litre bagaj hacmi var. Arkası oturma alanı falan gayet güzel, geniş. Yani bence bir aile aracı olarak kullanılabilir. Uzun yola rahatlıkla gidilebilir ama e, Kars'a gideceksin.
Memlekete gideceğim. Ha, Kars'a gideceğim bu arada.
Yani İstanbul'dan Kars e, iki bin kaç kilometre?
bin beş yüz bin yedi yüz falan, bin beş yüz civarında herhalde.
E, bin beş yüz. Orada gezeceğinle beraber iki bin kilometre. Bir de dönüşü var.
iki bin kilometre, bir de dönüşü var bin beş yüz bin beş yüz.
Yani beş bin kilometre gidiş geliş.
Ortalama beş bin yapacağım.
Yani arkadaşlar bu araçlarla hani bakımlıysa, temizse, dediğimiz gibi adam gibi bakımı yapılmışsa uzun yola çıkarken de hiç korkmanıza gerek yok. Rahat rahat çıkabilirsiniz. Aracı incelerken de gösterdik. Aracın malzeme kalitesi gayet iyi. Kapı, iç döşemeleri, koltukları falan, e, kaliteli arkadaşlar. Yani bunlar kısa ömürlü malzeme değil. Zaten araç, e, yirmi beş yaşına gelmiş. Şu döşemeler falan çok güzel. Mesela genelde araçlarda trim sesleri falan gelir. O kadar bozuk yerden geçtik. Bu araçta trim sesi falan yok.
Ee, şimdi camlarımız açık. Birazcık ses geliyor ama istersen bir camı kapat. Bu arabada çok fazla yol sesi falan da yok yani. Lastikleri de zaten Michelin, kaliteli lastik var arabada. Bu arabada bu arada aracı e, üç yüz küsür bin liraya satıyor. üç yüz yirmi beş mi demişti?
üç yüz otuz beş bin liraya satıyorum.
Ha, üç yüz otuz beş mi demişti? Ben üç yüz yirmi beş zannetmiştim de. Neyse arkadaşlar, yani aracı da Gürkan zaten satıyor. İlgilenenler gene e, telefon numarasını da söylemiştik. Gene ben yazarım da bir köşeye. E, oradan Gürkan'la da iletişime geçebilirler. Bence yirmi beş yaşında bir araç olmasına rağmen gayet iyi, diri bir araç. E, performansı falan da gayet güzel. Zaten üç yüz binden sonra e, L P G takılmış ve araçta üç yüz dört bin kilometrede. Bence yani alacak arkadaşlara ben kesinlikle bu aracı tavsiye ederim. Bence temiz, güzel bir araç. Zaten Gürkan ikinci sahibi. Tek aracı da değil, başka aracı da var. Bunu da çok fazla kullanmıyor ama gene bir dört bin kilometre yapmış. Nasıl yapmışsa.
Evet, üç yüz, iki yüz doksan dokuz, iki yüz doksan sekiz binde falan aldım arabayı.
<laughs> Yani altı bin kilometre falan yapmış.
Ha, yani şey, Ada, Adapazarı'na gidip sürekli gidip geliyorum.
Genelde uzun yola gidip geliyorsun galiba, değil mi? Nereye gittin? Ha, Adapazarı'na. Babanın.
Adapazarı'na.
Bu videomuzdan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Eğer ki e, araç hakkında merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlara yazarsanız araçla ilgilenenler de dediğimiz gibi Gürkan'ı arayabilirler. Şimdilik herkese teşekkür ediyoruz. Hala kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa abone olursa seviniriz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.